Herkese merhaba dostlarım. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlere nasıl haftalık 2 GB interneti aniden aldığımı göstereceğim arkadaşlar. Hiç haberim yoktu. Kendi kendine geldi. Araştırdım ve nasıl aldığımı öğrendim arkadaşlar. Bunu size anlatacağım. Ama videoyu geçmeden önce şunu söylüyorum. Hemen abone olup arkadaşlar yandaki bildirim zilini açarak yeni gelecek bomba videolardan sizler de haberdar olabilirsiniz. Ve kanalımda onlarca arkadaşlar Instagram takipçi adına videolar var. Bunları da izleyerek takipçinizi arttırabilirsiniz. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Buralardan takipçi atıyorum ve şansa tıkla elime linkler geldikçe onları da buradan paylaşıyorum, bilginiz olsun. Şimdi isterseniz hemen videoma geçelim arkadaşlar. Bip'e giriyoruz arkadaşlar. Bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Dinlerseniz sevinirim. Keşfete giriyoruz. Ve buraya hediye yarışı diyoruz arkadaşlar. Nasıl aldığımı anlatacağım. Mesaj atarak, arayarak falan değil arkadaşlar. Hediye yarışına bir kere basıyoruz. Menü diyoruz arkadaşlar. Ben bir kere kendi kendine arkadaşlar şurada sevdiklerim Bip'e davet et var. Oraya bastım ve SMS yoluyla diğer bir tane Turkcell kullanan arkadaşıma attım. Ve Turkcell kullanan arkadaşım onu indirdikten sonra bana otomatik olarak 2 GB internet geldi arkadaşlar. Haftalık bu da, bunu da söyleyeyim arkadaşlar. SMS yoluyla veya e-posta veya diğer uygulamalar, yani Instagram, Twitter, Bip, Facebook yoluyla da gönderebilirsiniz bunları arkadaşlar. Göndereceksiniz. Size ait bir link olacak yani arkadaşlar. Bunu otomatik olarak karşıdaki Turkcell'e gönderiyorsunuz ve o linkten eğer indirirse, giriş yaparsa size haftalık BIP size haftalık 2 GB internet veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu deneyebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar evinizde Turkcell kullanan ailenizden anneniz, babanız, kardeşiniz, abiniz, ablanız varsa onlara buradan SMS gönderebilirsiniz. Yani linki gönderebilirsiniz, davet linkini. Ve oradan da indirin. Artı 2 GB internetinizi, haftalık 2 GB internetinizi buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Videom kadardı. Eğer beğendiyseniz ve daha çok Turkcell videoları istiyorsanız rica ediyorum beğenerek ve kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.